Denizinden kumuna her anlamda mükemmel olan en iyi plajları sizin için seçtik. Büyüleyen mavi sularıyla dünyanın en iyi on beş plajından tam beş tanesi de plaj cenneti Türkiye'den geliyor. Hangileri olduğunu bakalım tahmin edebilecek misiniz? bir. İztuzu, Dalyan, Muğla. Muğla Ortaca'ya bağlı Dalyan'ın dünyaca ünlü plajı İztuzu, Likya kıyısında koruma altında bir bölgede yer alıyor. Kristal gibi berrak ve yumuşacık kumu, turkuaz ve pırıl pırıl deniziyle en iyi plajlar arasında gösteriliyor. Dünyadan ve ülkemizden binlerce turist çeken İztuzu, yumurtlama dönemlerinde karetta karetta kaplumbağalarına da ev sahipliği yapıyor. iki. Navagio, Zakynthos, Yunanistan. Zakynthos'un sarp beyaz yamaçları eteğinde saklı kalmış bakir Navagio koyu, yeryüzünde görebileceğiniz en muhteşem mavi tonlarından birini barındırıyor. Dünyaca ünlü Navagio'da bir hazine daha var. bin dokuz yüz seksende sigara kaçakçılarının karaya vurup terk ettiği bir gemi hala plajı süslüyor. üç. Whitehaven, Whitsunday Adaları, Avustralya. En iyi plajlar demişken cennetten bir köşe gibi duran Whitehaven'dan bahsetmemek olmaz. Avustralya'nın bir numaralı sahili olarak bilinen Whitehaven, yağmur ormanlarının bembeyaz kum ve turkuaz suların buluştuğu Whitsunday Adaları'nda yer alıyor. Mavi ve beyazın kıvrılarak iç içe geçtiği ve sonsuzluğa doğru uzandığı Whitehaven'ın eşsiz manzarası karşısında büyülenmemek elde değil. dört. Balos Plajı, Gramvousa Adası, Yunanistan. Balos Plajı, daha doğrusu lagünü, Girit'in kuzeybatısında Hanya şehrine elli üç kilometre uzaklıkta bulunuyor. Bir lagün plajı olan Balos, Gramvousa Yarımadası ve Tigano Burnu arasında kalıyor. Hem Balos plajına hem de hemen yakınındaki bir ada olan İmeri Gramvousa'ya Kissamos kasabasından kalkan teknelerle ulaşılabiliyor. Alternatif olarak bir yere kadar araçla gidip daha sonra yaya olarak yola devam ederek de lagüne ulaşmanız mümkün. beş. Kaputaş Plajı, Kaş, Antalya. Antalya'nın Kaş ve Kalkan ilçeleri arasında bulunan Kaputaş Plajı, emin olun ki resimlerde gördüklerinizden bile fazlasını sunuyor. yüz seksen yedi basamaklı bir merdivenle inilen bu plajda önce kanyondan gelip yerin altına inerek akan serin su, kumlar arasından geçerek denize ulaşıyor. Kaputaş plajındaki suların bu kadar serin ve berrak olmasının sebebi de bu. altı. Phi Phi Adası, Tayland.
The Beach filmini hatırlıyor musunuz? Phi Phi Adası bu filmde başrol oynamış, doğal güzelliğiyle izleyenlerin başını döndürmüştü. Tabii günümüzde hem Phi Phi Adası hem Tayland'ın kendisi bu kadar meşhur olduğu için ülkede ıssız bir sahil bulmak artık daha zor. Tayland'da en iyi plajlar arasında gösterilen pek çok koy var. Ama sık gidilen yollardan sapıp farklı bir rota çizmek istiyorsanız Tayland'ın ünlü Adaman kıyılarında hala el değmemiş bir cennetle karşılaşabilirsiniz. yedi. Bora Bora, Fransız Polinezyası. Polinezya deyince akıllarda hemen güneş, kum, deniz üçlemesinin en egzotik, en muhteşem hali canlanıyor. Pasifik Okyanusu'ndaki Bora Bora, Fransız Polinezyası'nın haritadaki nokta gibi görünen adalarından sadece biri. Ama aynı zamanda kesinlikle aralarındaki en ünlü olanı. sekiz. Ölüdeniz, Fethiye, Muğla. Yaz aylarında muhteşem plajları ve doğasıyla yerli yabancı binlerce turisti kendine çeken Fethiye, başta Ölüdeniz olmak üzere dünyaca ünlü birçok güzelliğe ev sahipliği yapıyor. dokuz. La Digue, Seyşel Adaları. Seyşelleri özellikle balayına giden çiftlerin, ki Kate Middleton ve İngiliz Prensi William da bu çiftler arasında tercih ettiği bir tropik cennet olarak tanımlayabiliriz. Bird Adası'ndan Praslin'e tüm Seyşel Adaları birinci sınıf plajlara sahip. on. Palawan, Filipinler. Filipinler en iyi plajlar denilince Tayland ya da Malezya gibi ilk akla gelen ülkelerden olmasa da Bacuit takım adaları doğaya gerçek bir kaçış yolu arayanlar için biçilmiş kaftan. on bir. Salada Saint Vincent, Ibiza, İspanya. Bulunduğu bölgedeki birçok adacığın doğası günümüzde bozulmuş olmasına rağmen Ibiza, Akdeniz'deki hatta belki de dünyadaki saklı kalmış en iyi plajları çevresinde barındırıyor. Salada Saint Vincent bu plajlar arasında en özel olanlardan biri. on iki. One Foot Adası, Cook Adaları, Avustralya. Cook Adalarını oluşturan adalardan biri olan One Foot Adası, dünyaca ün yapmış Aitutaki Lagune ile büyüleyici bir güzelliğe sahip. Ne resimlerin ne de videoların güzelliğini anlatmaya yetmeyeceği Aitutaki, özellikle balayı tercihlerinde ön plana çıkıyor. on üç. Seytan Limanya, Girit, Yunanistan.
Listemizden de anlaşılacağı gibi hemen yanı başımızdaki Yunanistan'da tıpkı Türkiye gibi dünyanın en iyi plajlarına ev sahipliği yapıyor. Yunanistan'ın en büyük adası olan Girit'in Hanya bölgesinde yer alan Seitan Limanya, gerçek bir saklı plaj arayanlar için gizli konumu ve turkuaz deniziyle oldukça ideal. on dört. Çıralı, Olimpos, Antalya. Antalya Kaş yolu üzerinde Olimpos'ta bulunan Çıralı sahili, sit alanı olması nedeniyle Türkiye'nin bakir güzelliğini koruyabilen ender güzellikteki tatil beldelerinden biri. Doğal güzelliğini halen karetta karetta kaplumbağalarını ağırlamasıyla kanıtlayan plaj, dere yataklarının serinlik verdiği hafif taşlı denizi ve ince taneli kumlarla bezeli kumsalıyla gidenleri her yaz kendine çekiyor. on beş. Patara, Kaş, Antalya. Yumuşacık kumuyla Patara, kıyıdan elli metre uzaklaşsanız bile halen sığ olan deniziyle Türkiye'nin ve dünyanın en güzel plajlarından biri. Roma döneminden kalma antik kalıntıları ve uçsuz bucaksız sahiliyle ülkemizin en güzel ören yerlerinden biri olan Patara, Antalya'nın Kaş ilçesi sınırlarında bulunuyor. Ve bonus. Akvaryum Koyu, Bozcaada, Çanakkale. Masmavi denizde size kıyıdan başlayarak eşlik eden balıklar, denizin temizliğine işaret etmekle beraber plajın adını nereden aldığını anlatıyor. Bozcaada'da mutlaka şnorkelinizi alarak uğramanız gereken bir plaj olan Akvaryum Koyu'na, şemsiye ve su dahil ıssız bir plajda ihtiyacınız olabilecek her şeyi yanınıza alarak gitmelisiniz. Nitekim koyda herhangi bir işletme bulunmuyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bilginaryus, her şeyi bilen adam.